Arkadaşlar, Kuzenim T V'ye hoş geldiniz.
Hepinize merhaba. Kuzenim T V'ye hoş geldiniz. Ve yanımda kuzenim.
Bugün sizlerle sözümüzü tutuyoruz.
Evet.
Serinin ikincisi geldi.
Evet. Yanımda kuzenim Fatma Nisa ablam ve ben Ayşe Nur Gölcük varım.
Böcek atan ben.
Bugün sizlerle hiç denemediğimiz yiyecekleri deniyoruz.
Bu ne?
Dimes biliyorsunuz.
Elma suyu konsantreli.
Dimes'i biliyorsunuz ama biz hiç içmedik. Gerçekten içmedik.
Gerçekten içmedim. Çok pahalı.
Evet.
Dört buçuk aldım.
Evet, bir de bu Hindistan cevizi var.
Dört buçuk da değil. Dört doksan beş. Arkadaşlar bir de bu var.
Evet.
Çok merak ediyorum.
Bir de mangolu e, meyveli yoğurt.
Hiç yemediğim bir mango yiyeceğim ya.
Mangolu yoğurt pardon arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Bir de bu var. Bunu da denemedik. Ufak olabilir ama.
Bir de Kral Şakir'le solucan jelibonu var.
Evet. Şimdi hangisinden başlayalım?
Bence önce Dimes'ten içelim.
Ben de onu söyleyeyim.
Çünkü çok görünüşü çok güzel.
Sesi duyun arkadaşlar. Açamıyorum.
Görünüşü çok güzel arkadaşlar. Bayıldım ben.
Ben kutuyu atmam belki.
Ben de atmam.
Oha!
Ay, ay kokusu çok güzel arkadaşlar. Siz de kokmak istersiniz gerçekten.
Güzel de çok ağır lan. Bir içsene. Çok ağır.
Ay çok ağır bir çilek kokusu. Ay çilek tadı var.
Muzlu olan vardı. Keşke muzlu da alsaydım.
Ay keşke çikolatası vardı. O alsaydı. Ay <laughs> arkadaşlar şu an çok kalabalık. Çok hiç iyi bir yere çekmiyor.
Önce güzel geliyor da sonradan çirkin geliyor. Bir de kim?
Biraz ay çok kötüymüş arkadaşlar.
Önceden adı yemiştik ki arkadaşlar. Onun ağzı hala tadımızda. Kıyafetimiz aynı zaten farkındaysanız. Ay, bunu sonra açarız. Beğenmedik.
Bu ben arkadaşlar çok çilek tadı vuruyor.
Biraz celat çektiği için birazcık verelim.
Evet.
Ee, bir. <laughs> Celatası.
<laughs> Çikolata olsa daha güzel olur. Çikolata içerdim.
Ama bunu beğenmedim. Zaten onda da çikolata çok olurdu bence.
Şimdi e, meyveli yoğurt deneyelim istersen.
Evet, avokado.
Şöyle gösterelim.
Avokado. Ben açayım, sen aç.
Evet, tamam açayım.
Aa.
Şöyle duyun sesini arkadaşlar.
Arkadaş ağzım ya.
Aa! <laughs> Hak oldu. <laughs> Ya ne oldu ya?
<laughs> Mahvettim ya.
Ne oldu? Kamera, telefon battı. Hak oldu.
Evet ya. Güzel. Evet arkadaşlar, <laughs> devam ediyoruz.
Aa, arkadaşlar. Evet, mango içinde mango parçacıkları var arkadaşlar. Hadi ye bakalım.
Tadalım. Aa, gidiyor kamera.
<laughs> Arkadaşlar. Güzel mi? Nasıl?
Çok güzel arkadaşlar.
Şöyle bir de mango parçacığını alayım.
Kusura bakmayın.
<laughs> Evet.
Lan, ben bir duygu. Evet.
Ay mango çok güzelmiş.
Bitirdin, bitirdin. <laughs>
Hmm.
Yeter.
Hmm.
on üzerinden on.
Evet çok güzel arkadaşlar.
beş üzerinden de beş.
Hangi şeyi puanlamak istersiniz? on üzerinden on, beş üzerinden beş.
Mango çok güzel arkadaşlar.
Hmm. on numara beş yıldız. Bir de ben.
Şimdi videoyu bitireceğiz.
<laughs> Tamam tamam.
<laughs>
Sonra biz çekimden sonra yeriz.
on, bir, on.
Evet. Mangoyu çok sevdik. Şimdi bunu ne?
Bunu yiyelim. Önce çikolata.
Tamam. Çikolata yiyelim. Biraz ağzım tatlansın.
Sesleri çok seviyorum. Bu biz zaten Ayşe Hindistan cevizi.
Hindistan cevizi arkadaşlar. Hastasıydı arkadaşlar.
Bir de şey Wanted'ı biliyorsunuzdur arkadaşlar. Bayılıyoruz Wanted.
Evet, içinde Nesquik parçacıkları ve Hindistan cevizi var. Bayılıyoruz.
Abla beni açın duvarlara.
Bakalım.
Ay.
Oha, çok nefis arkadaşlar. Burada on Bana on veriyorum.
dokuz olsun arkadaşlar bu.
on veriyorum arkadaşlar, bayıldım.
Ben de on verdim arkadaşlar. Ayşe değil diye yapmadım arkadaşlar.
on üzerinden on. Çok mükemmel.
Sen de eşit olsun.
Oha.
Bitti.
Hı hı.
Çöpü şuraya atalım. Gel kızım gel.
Hmm, çok güzel.
Hı hı hı.
Bayıldım.
Arkadaşlar bir bunu sevmedim. Para verdiğimize yazıklar olsun buna.
Evet. Aynen. Hiç çikolatasını alsaydık. Bir de Kral Şakir'den ım, solucanlı jelibon.
Arkadaşlar görünüşü o kadar güzel ki. Yani çok güzel, bakar mısınız yani? İnsanın ruhu daralıyor alırken. <laughs> Ama bak bu da beyaz çikolata. Beyaz çikolata olmasa belki güzel olabilir.
Evet, çok e, tadı vuruyor. Şimdi Şa Kral Şakir'in e, solucanlı jelibon var.
Solucan. Kesin hepsinin tadı aynı olduğu için yine de aldık biz bunu. Kesin aynı hepsinin tadı.
Alalım bakalım.
Arkadaşlar bunu bitirmezsek belki bir deney yaparız ha. Jelibonlar büyüyormuş ya.
Çılgın deneyler.
<laughs> Hatırlıyorsunuz o deneyleri.
<laughs> Evet.
Karbon diyor.
Evet, ben şöyle portakal ve elmalı aldım.
Ben de.
Şöyle.
Ben niye aldım? Ben limon sevmem. Ama ya yeşilli ben de bunu alacağım.
Hmm.
Arkadaşlar öbürlerinden daha güzel bu ha.
Çok güzelmiş.
Yeni çıkmış galiba bu. Hayır.
on üzerinden dokuz veriyorum. Çok güzel.
Hem yumuşak hem de tadı vuruyor.
Aynen, o da, o da sert de değil.
Arkadaşlar bir bu onaylanamadı. Ama çok güzel gözüküyor kutusu.
Evet.
Kutusu çok güzel. Ama atacağım yine de kutusunu.
Kutusu çok güzel ama e, hiç, hiç iyi değil arkadaşlar.
Bu
Evet arkadaşlar. Bizi buraya kadar izlediyseniz.
on on bir de on. Arkadaşlar çok sevdik bunları gerçekten.
Evet. Evet, bizi buraya kadar izlediyseniz kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Hoşçakalın.
Buradan da Instagram hesaplarımızı takip edin. Bay bay.
Evet, şuraya bırakıyoruz.
İyi günler. <laughs> Hepinize benim son kapanışlarım. Bay bay. Belki şunu.
<laughs>